Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda portakal soslu kek tarifiyle geldim. Kekimizin yapılışına geçelim. Oda sıcaklığındaki 4 adet yumurtamı kabımın içerisine alıp üzerine 1 su bardağı toz şekeri ekleyip yumurtaların beyazlaşıncaya kadar çırpıyorum. Eritmiş olduğum 125 gram tereyağını ekliyorum. 1 su bardağı portakal suyu, 3 su bardağı un ilave ediyorum. Son olarak 1 paket kabartma tozu ve 2 adet portakal kabuğu rendesini de ekliyorum. Önceden ısıttığım fansız ayarda 180 derecede fırında pişiriyorum. İlk 35 dakika kesinlikle fırının kapağını açmıyoruz. Kekimizin havasını sönmemesi için. Kekimi fırına gönderip üzeri için portakal sosunu hazırlayacağım. 1 su bardağı portakal suyu, 1 yemek kaşığı toz şekerimi ekliyorum. Şeker eriyinceye kadar kaynatıp soğumaya bırakıyorum. Bu arada kekim pişti. Kalıbımdan çıkardım. İlk sıcaklığı geçtikten sonra kekimi tekrardan kalıbın içerisine alıyorum. Ve üzerine portakal suyumu gezdiriyorum. 15-20 dakika dinlendikten sonra servise hazır. Videomu bu kısma kadar izleyip beğeni yaparsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma abone olup yeni tariflerden haberdar olabilirsiniz. Şimdiden beğenip abone olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.